Herkese merhaba. Bugün yine sizlerle çok hoş, çok harika duran, yelpazeyi andıran bir modeli paylaşmak istiyorum. Modelimin yapılışı biraz zaman alıyor ama yapıldığında yine ortaya harika bir görüntü çıkıyor. Öncelikle ben iki model arasında beş zürafa, beş adet fil dişi, şu şekilde göstereyim, beş adet fil dişi ve yine beş zürafa kullandım. Modelimin yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle şöyle göstereyim tekrar. Bir adet boş bırakarak bir adet zürafayı boş bırakıyorum. İkinci zürafanın içerisine ipimi ekliyorum. Geriye dönüyorum. Bir yuva oluşturdum. Ve bu yuvamın içerisine on bir adet pırpır yapacağım. Pırpırlarım bu boyda olacak. Şöyle göstereyim tekrar. Pırpırlarım bu boyda olacak. on bir adet olacak toplamda. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ve on birinci. on bir zürafamı yaptım. Modelimi ters çeviriyorum. on bir pırpırımı yaptım. Modelimi ters çevirdim ve en baştaki pırpıra ipimi ekleyip tepesine düğüm atıyorum ve buraya zürafa yapıyorum. Sona kadar pırpırlarımın arasına zürafa yaparak devam ediyorum. Bu şekilde sona kadar bütün pırpırlarımın üzerine zürafa yaparak pırpırlarımı birbirine bağlıyorum. Pırpırlarımın düzgün olmasına dikkat ediyorum. Yönünün hepsinin aynı yere bakmasına.
Sona geldim. Evet, son pırpırımı da zürafamı da yaptıktan sonra burada üçüncü altta bir, iki, üç, üçüncü zürafaya ipimi bu şekilde ekliyorum. Hafif bir boşluk bırakıyorum. Şurada görüldüğü gibi küçük bir boşluk bıraktım ve modelimi tekrar çeviriyorum. Ve buradan ipimi zürafamın içerisine batıyorum. Böylece hem burada bir zürafa oluşmuş oldu hem de kenara bağlamış olduk. Yine sona kadar zürafa yapıyorum. En sonda da yine modelimi zürafaya ekleyeceğim. Böyle sona kadar yine zürafalarımı yaparak ilerliyorum. Ve sonuncu zürafamı da yaptım. Burada da yine aynı şekilde üçüncü alttan bir, iki, üçüncü zürafaya ipimi bu şekilde ekleyerek burada ipimi kesiyorum. İpimi kesmeden eğer e, devam edecekseniz siz, ben şu an devam etmeyeceğim için ipimi kesiyorum. Eğer devam edecekseniz şöyle zürafalar yaparak, yani bu aradaki beş zürafayı yaparak devam ediyoruz. Burada ipimi keseyim ben. Burada üst kata çıkıyorum. Yani alt kısmı bitirdim. Şöyle görüntüsünü göstermek istiyorum. Ve şimdi beyaz kısma geçiyorum. Üstte beyaz kısmı, beyaz ipimi hemen ekleyeyim. Burada da görüldüğü gibi önce beyaz kısmı yapıyorum. Beyaz on beş adet pırpırdan oluşuyor. Şöyle göstereyim ben size. Öncelikle şurada oluşturduğum zürafama ipimi ekliyorum. İpimi ekledim. bir, iki zürafayı boş bırakıyorum ve üçüncü zürafamın içerisine ipimi ekliyorum. Burada biraz büyük, on beş adet pırpırın sığabileceği kadar büyük bir yuva oluşturdum. Ve yine şöyle çevireyim. Geriye dönüp aynı zürafanın içerisine ipimi ekliyorum.
Ve yuvamı böylece tamamlamış oldum. Yine düzünü çeviriyorum. Burada ipimi hemen yuvamın içerisine düğüm yapıyorum. Şöyle yapayım. Düğümümü attıktan sonra burada on beş adet pırpırımı yapmaya başlıyorum. Pırpırımın boyu bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Bu şekilde on beş adet pırpır olacak. Ben pırpırımı tamamlayayım. Bu kısmı bu tarafa yaptığım pırpırın aynısından arada iki zürafa boş bırakarak, üç zürafa boş bırakarak buraya da yapacağım. Bu tarafa da yapacağım. Ben züra-, e, pırpırlarımı tamamlayayım. Beyaz pırpırlarımı tekrar devam edelim. İki tarafta da beyazdan pırpırlarımı tamamladım. Şimdi renkli kısımlara geçiyorum. Burada ipimi ilk pırpırıma ekliyorum. Burada beş adet pırpırın üzerine dört adet zürafa yapıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü zürafamı yapacağım. Pırpırlarım iç içe geçmiş. Evet, beşinci pırpırıma da dördüncü zürafamı yaptım. Modelimi çeviriyorum ve buraya küçük bir zürafa yapıyorum köşeye. Bu şekilde biraz netleştireyim. Zürafamı yaptım ve yine bu sırada da dört adet zürafa yaparak yukarı çıkıyorum. Diğer kenara geldiğimde dönüyorum ve bu kenara da zürafa yapıyorum. Düğüm yaparak çıkmıyorum, zürafa yaparak çıkıyorum. Yine sona kadar zürafamı yapıyorum. Yani her sırada azaltmıyorum. dört tane zürafa yapmış oluyorum. Burada yine dönüyorum, köşeye geldim. Burada da zürafamı yapıyorum. dört adet toplamda zürafamı yaparak yine geri dönüyorum.
Geriye döndüm. Bu sıra son sıram. Bu sırada yine kenara bir adet zürafamı yapıyorum. Sona kadar zürafalarımı tamamlıyorum. Zürafalarımı tamamladım. Buradan aşağıya kendi pırpırının içerisine, şöyle açayım arayı, şuraya. Kendi pırpırının içerisine ipimi düz bir şekilde indiriyorum. Böyle. Böyle bir görüntü oluyor. Daha sonra yandaki pırpıra ipimi ekliyorum. Ama araya zürafa oluşturmuyorum. Böyle bir düğüm ve yana ekledim. Ve yine burada beş adet pırpırın üzerine dört adet zürafa yapıyorum. iki, üç ve şu pırpırımı döndüreyim. Dördüncü zürafam. dört zürafamı yaptım. Geri dönüyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. Ve sona kadar yine zürafalarımı yaparak ilerliyorum. Dördüncü zürafamı yaptım. Modelimi döndürüyorum. Yukarıya zürafa ile çıkıyorum. Zürafa yaparak. Biraz büyük oldu. Şöyle küçültelim. Ve yine sona kadar zürafa yaparak devam ediyorum. Yine modelimi döndürüyorum. Buraya bir zürafamı yapıyorum. Sona kadar zürafalarımı yapıyorum. üç ve dördüncü zürafam. Yine döndürüyorum. Buraya da bir adet zürafa yapıyorum. Sona kadar zürafa ile devam ediyorum. Ve sona geldiğimde aynı pırpırımın içerisine, şuraya kendi pırpırının içerisine ipimi indiriyorum.
İpimi indirdim ve hemen yandaki pırpıra bu şekilde bir düğüm atıyorum ve bunları birleştiriyorum. Arada dediğim gibi zürafa oluşturmuyorum. Sonra yandaki pırpırları artık son beş, son beş pırpırım, dört adet zürafamı yaparak pırpırlarımın üzerine dört adet zürafamı yaparak tamamlıyorum. Pırpırlarım çok fazla olduğu için dönüyorlar. Onları düzeltmem. Hepsinin aynı yöne bakması gerekiyor. Evet. Sondaki pırpırımı yaptım. Zürafamı yaptım. Yine bir zürafa yaparak üste çıkıyorum. Yine zürafalarımı yaparak sona kadar geliyorum. Yine döndürüyorum. Ve buraya bir zürafa yapıyorum. Yine geniş oldu biraz. Küçültelim. Yine sona kadar zürafalarımı devam ettiriyorum. üç ve dördüncü zürafam. Yine döndürüyorum. Bir zürafamı yapıyorum yukarı çıkarken. Biraz geniş oldu yine. Yine sona kadar zürafalarımı yaparak devam ediyorum. Üçüncü, dördüncü zürafam. İpimi takıldı. İpimi düzelteyim hemen. Ve yine modelimi çeviriyorum. Sonuncu sıramı da böylelikle başlıyorum ve buraya en köşeye bir adet zürafamı yaptım. Zürafamı yaptım. Sona kadar zürafa yaparak devam ediyorum. Sonuncu, bu üçüncü ve sonuncu zürafamı da yaptım. Yine buradan aşağıya kendi pırpırının içerisine, buraya kendi pırpırının içerisine ipimi bu şekilde indiriyorum. Ve böylece modelimin ilk ayağını tamamlamış oldum. Görüntü bu şekilde oldu. Çok hoş, çok şık duruyor. Şimdi yandakine de yine e, kahverengi, açık kahverengi sarının bir ton koyusunu ekliyorum.
Bu kısma da bu renk yapacağım. Bu kısımda da yine yanda pembe iple yaptığım işlemin aynısını bu kısımda da yapacağım. Ben modelimi tamamlayayım, devam edelim. Ben modelimi tamamladım. Evet, şöyle biraz yaklaştırayım. Evet, ağır bir model ama çok hoş, çok harika duran, çok şık duran bir model. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.